Merhaba sevgili Kanal B izleyicileri, yepyeni bir Doğru Seçim programında bugün de sizlerle birlikteyiz. Üniversiteye girecek adayların doğru seçimlerle tercih listelerini oluşturabilmeleri için programımızda farklı bölümleri, meslekleri tanımaya devam ediyoruz. Sevgili izleyiciler, bugünkü programımızda Başkent Üniversitesi Adana Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu bünyesinde yer alan 3 farklı programı tanıyacağız. Değerli hocalarımızdan merak ettiğimiz sorularımızın cevaplarını alacağız. Anestezi programı, tıbbi görüntüleme teknikleri programı ve ilk ve acil yardım programı bugün bilgiler alacağımız ön lisans programları olacak. Başkent Üniversitesi Adana Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu Anestezi Programı'ndan öğretim görevlisi Meliha Berdan hocamız bizlerle internet üzerinden katılıyor hocalarımız programımıza. Meliha hocam, hoş geldiniz programımıza.
Merhaba, hoş buldum.
Başkent Üniversitesi Adana Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu Tıbbi Görüntüleme Teknikleri Programı'ndan öğretim görevlisi Doktor Sinem Balcı hocamız bizlerle. Sinem hocam, hoş geldiniz programımıza.
Merhaba, teşekkürler. Çok sağ olun.
Ve Başkent Üniversitesi Adana Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu İlk ve Acil Yardım Programı'ndan uzman doktor Veyis Taşın hocamız da yine internet üzerinden katılıyor programımıza. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk Özgür Hanım, teşekkürler. Başarılar diliyorum.
Evet, Meliha Hocam, sizinle başlayalım programımızı. Anestezi programını sizinle daha yakından tanıyacağız hocam. Aslında sağlık alanında çalışmayı hedefleyen üniversite adayları için önemli bir ön lisans programı ve Başkent Üniversitesi tabii sağlık alanında kurulmuş ilk vakıf üniversitesi olarak önemli bir altyapıya sahip. Ve eminim Adana'da olmak da keyiflidir hocam, yanılıyor muyum? Hemen programınızı biraz daha yakından tanıyalım sizinle.
Evet, merhabalar ilk önce. Sağlık alanında hızla gelişen bilim ve teknolojiye ek olarak nitelikli insan gücüne de ihtiyaç duyulmaktadır. Özellikle cerrahi girişim yöntemlerindeki gelişmeler paralelinde anestezi teknikerine duyulan ihtiyaç da artmaktadır. O yüzden bir anestezi teknikerinin aldığı eğitim çok önemlidir. Bizim anestezi programımızın amacı ameliyat öncesi hasta hazırlığını yapabilecek, ameliyat sırasında anestezi uzmanına destek verecek, ameliyat sonrasında da hasta kontrolünü ve denetimini üstlenebilecek, çalışkan, dikkatli, sabırlı, uzun çalışma saatlerine uyabilecek, ekip içerisinde etkin iletişim becerileri kurabilen, insan sağlığına önem veren nitelikli anestezi teknikerleri yetiştirmektir.
Anestezi programı ilk olarak Adana Başkent Üniversitesi'nde 2008-2009 akademik yılında ön lisans düzeyinde eğitime başlamıştır. Öğrenciler Öğrenci Seçme ve Yerleştirme Merkezi'nce yapılan TYT sınavından aldıkları puan ile üniversitemize seçilmektedirler. Yine aldıkları puanlara göre %25 ila %100 arasında değişen burs olanaklarına sahiptirler. Programımıza başvuracak adaylar ister sağlık lisesi çıkışlı, isterse düz lise çıkışlı olsunlar, gönül rahatlığıyla anestezi programını tercih edebilirler. Çünkü bizim eğitim müfredatımız öğrenciler sağlık alanına yabancı bile olsalar sıfırdan sağlık eğitimi vermeyi başlayarak onları yetiştirmeyi kapsamaktadır. Anestezi programı müfredatımız öğrencilerimize gerekli donanımı sağlamak adına 4 dönem boyunca teorik ve uygulamaları dersleri alanında uzman akademisyenler tarafından sağlamaktadır. Anatomi, fizyoloji, farmakoloji, tıbbi terminoloji gibi temel tıp dersleri ile anestezik farmakoloji, reanimasyon, klinik anestezi, anestezi cihazı ve ekipmanları gibi anestezi bölüm dersleri birinci sınıftan itibaren verilmeye başlanıyor. Bu derslerin yanı sıra davranış bilimleri, iletişim, insan ve çevre etkileşimi gibi seçmeli dersler ile öğrencilerimizin sosyal ve kültürel yönlerine de katkı sağlamaktayız. Öğrencilerimiz almış oldukları derslerin uygulamalarını 30 iş günü zorunlu yaz stajı şeklinde tam donanımlı Adana Başkent Üniversitesi hastanelerimizde yapabildikleri gibi, eğer isterlerse Adana dışındaki Başkent Üniversitesi hastanelerimizde de yapabilme imkanı bulmaktadırlar. Katılmak isterlerse Erasmus programlarımızdan da faydalanabilirler. Anestezi programından mezuniyetleri sonrasında devlet hastanelerinde, özel hastanelerde, ağrı tedavi kliniğinde, yoğun bakımlarda, yani anestezi teknikeri istihdam eden bütün kurumlarda rahatlıkla çalışabilmektedirler. Akademik hayatına devam etmek isteyen öğrenciler mezuniyetleri sonrasında dikey geçiş sınavı ile hemşirelik, sosyal hizmetler, acil yardım ve afet yönetimi, hemşirelik ve sağlık hizmetleri bölümlerine geçiş yapabilmektedirler. Yıl içerisinde öğrencilerimizle dikey geçiş sınavları ile ilgili bilgilendirme toplantılarını da yapıyoruz. Anestezi hatanın kabul edilmediği bir alan olması nedeniyle bu programı okumak isteyen kişilere Dikkatli, el ve göz koordinasyonları gelişmiş, sabırlı, titiz, ekip çalışmasına yatkın, uzun çalışma saatlerine dayanıklı, iletişim becerileri ve insan etkileşimlere, ilişkileri kuvvetli olması gerekir. Çözüm odaklı ve analitik düşünme yeteneğine sahip adayların rahatlıkla tercih edebileceği bir programdır anestezi programı.
Ve hocam tabii
Adana samimiyetin şehri.
özverili çalışmayı da beraberinde getiriyor, öyle değil mi?
Tabii tabii, uzun çalışma saatlerimiz var çünkü. O yüzden çok özveriyle, severek, tutkuyla yapmaları gerekiyor bu işi.
Ve Adana'da olmak.
Adana samimiyetin şehridir. Tarihi ve doğal güzellikleri bir arada barındıran, yıl içerisinde gerçekleştirilen festivalleri, şenlikleri ve birçok kültürel etkinlikleriyle öğrenci dostu bir şehirdir. Ulaşım, yeme içme, barınma konusunda ekonomik, aynı zamanda ılıman iklime sahip sıcacık insanların şehridir Adana. O yüzden sağlık sektöründe yer almak isteyen tüm öğrencilerimizi Başkent Üniversitesi anestezi programına Adana'ya bekliyoruz.
Meliha Hocam, evet, sağlık alanında çalışmak özverili çalışmayı beraberinde getiriyor dedik. Tabii anestezi teknikeri olarak eğittiğiniz öğrencileriniz aslında çok önemli çünkü Başkent Üniversitesi sağlık alanında çok önemli bir altyapıya sahip. Eminim eğitim süreçleri boyunca da Başkent Üniversitesi Adana Hastanesi'nde çok önemli ameliyatları, değil mi hocam, görebilme, izleyebilme, burada ekip çalışmasının nasıl yapılabildiğini aslında gerçekten tecrübe edebilme olanaklarına da sahip oluyorlar.
Evet. Adana Başkent Hastanelerimiz tam teşekküllü donanıma sahiptirler. O yüzden iki ayrı hastanemizde, ameliyathanelerimizde oldukça her öğrencimiz oldukça farklı vakalar görmektedirler. Uygulamalarını da sahada uygulamalı ders olarak aktif ve yoğun bir şekilde geçirmektedirler.
Teşekkür ediyoruz hocam bilgiler için.
Rica ediyorum.
Evet sevgili izleyiciler, Başkent Üniversitesi Adana Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu bünyesinde yer alan Tıbbi Görüntüleme Teknikleri programını da öğretim görevlisi Doktor Sinem Balcı hocamızdan dinleyeceğiz. Yine internet üzerinden katılıyor programımıza. Sinem hocam, hoş geldiniz programımıza tekrar.
Merhaba, teşekkürler. Çok sağ olun.
Tıbbi Görüntüleme Teknikleri programını sizden daha yakından dinleyeceğiz hocam. Aslında gerçekten sağlık alanında çalışmayı hedefleyen üniversite adayları için önemli bir ön lisans programı. Yine Başkent Üniversitesi sağlık alanında kurulmuş ilk vakıf üniversitesi ve bu konudaki altyapısı eminim yine öğrencileriniz için ve tabii ki bu süreci yaşayan mezunlarınız için çok önemli. Hemen bilgiler alalım hocam sizden.
Tabii ki. Adana Başkent Sağlık Meslek Yüksekokulu 2008-2009 yılında eğitim hayatına ilk başlıyor. Gelişen teknolojiyle beraber görüntüleme cihazları sayısının artması, ayrıntılı görüntüleme cihazlarının olması ve bu gibi durumlardan dolayı tıbbi görüntü teknikleri programında önemi her geçen gün artmaktadır. Programımızın amacı sağlık kurum ve kuruluşlarında radyoloji, radyasyon onkolojisi, nükleer tıp gibi birimlerde hastalıkların tanı ve tedavisinde kullanılan röntgen, mamografi, manyetik rezonans cihazları, bilgisayarlı tomografi, fluoroskopi gibi gelişmiş teknolojileri kullanabilen, ilgili cihazların bakım ve kontrolünü yapabilme bilgi ve becerisine sahip, hasta ile iyi bir iletişim becerisi kurabilen, kaliteli, dinamik teknikerler yetiştirmek en büyük amacımız. Öğrencilerimiz TYT sınavıyla başvuruyorlar ön lisans programına. Bu puana göre de aynı zamanda %25 ile %100 arasında değişebilen bir burs olanaklarına sahipler. Bölümümüzde tıbbi görüntüleme derslerinin yanı sıra anatomi, fizyoloji, terminoloji ve fizik gibi temel derslerin eğitimine çok fazla önem vermek durumundayız. Hastalarla doğru bir şekilde iletişim kurabilmeleri, hekimleri iyi destekleyebilmeleri ve nitelikli bir sağlık çalışanı olmaları için ilk yıl verilen temel derslerle öğrencilerimizi donanımlı bir hale meslek hayatına hazırlamış şekilde sunmaktayız. Tabii ki teorik derslerin yanında üniversite hastanemizde en son teknoloji cihazları alanında uzman hocalarımızla uygulama ve pratik yapma becerilerini geliştirebilme olanaklarına sahipler ki bu en önemli şey diye düşünüyorum. Öğrencilerimiz stajlarını ikinci yarı yılın sonunda 30 iş günü şeklinde gerçekleştiriyorlar. Kendi Adana Başkent Hastanesi'nde yapıyorlar stajlarını. Tabii ki eğer ki kendileri isterse diğer merkezlerimizde de stajlarını tamamlayabiliyorlar. İsteyen öğrencilerimiz, İngilizcesi iyi olan öğrencilerimiz Erasmus programından yararlanabiliyorlar. Eğer ki diyelim ki bir öğrencimiz tıbbi görüntüleme tekniklerinden mezun olduğu durumda herhangi bir özel hastanede, üniversitelerde, devlet hastanelerinde ve özel tıp merkezlerinde tekniker unvanıyla çalışabiliyor. Akademik hayatına devam etmek isteyen öğrencilerimiz için ise dikey geçiş sınavlarımız var. Yani YÖK tarafından yapılan. Bu dikey geçiş sınavlarına girdikleri zaman sağlık yönetimi, hemşirelik, acil yardım ve afet yönetimi gibi lisans programlarını tamamlayıp 4 yıl akademik hayatlarına devam edebiliyorlar 4 yıla çıkararak.
Çalıştığı ortamda radyasyon güvenliğini sağlayarak kendini, meslektaşlarını, hastalarını koruyabilecek, onlarla iyi iletişim becerileri sergileyebilecek, gelişen teknolojiyi öğrenmeye açık, potansiyelini ortaya koyacak arkadaşlarımızı bölümümüze bekliyoruz.
Hocam, sağlık alanında çalışmak özverili çalışmayı beraberinde getiriyor. Bunu sıklıkla vurguluyoruz.
Evet.
Tabii tıbbi görüntüleme teknikleri programında okuyan adaylar için aslında sadece radyoloji değil, dediğiniz gibi radyasyon onkolojisi, nükleer tıp gibi değil mi hocam? Farklı branşlarda da aslında çalışabilmek mümkün, iş bulabilmek mümkün ve bu anlamda da siz de uzmanlık sağlayabilmeleri için önemli dersler veriyorsunuz.
Evet.
Bu altyapı çok önemli diye düşünüyorum hocam, yanılıyor muyum?
Kesinlikle çok önemli. En önemli şeylerden biri aslında direkt hastane içinde birebir aktif olarak çalışabiliyorlar. Bu birçok üniversitede çok zor sunulan bir şart. Direkt hocalarla aktif bir şekilde temas ediyorlar, onlarla iletişim kuruyorlar. Biz her alanda danışman hoca olarak hep yanlarındayız ve gerçekten en son teknoloji cihazlarla burada çalışıyorlar. Ve çok güzel bir ortamları var eğitim alanında da. Hocalarımızın hepsi elinden geleni iyi bir şekilde yapıyor ve gerçekten hepsi çok uzman bu konuda. Cihazlarımız dediğimiz gibi çok iyi. Yani birinci sınıftan başlayaraktan pratik olarak zaten bunları direkt görüp olarak gerçekleştirebiliyorlar.
Değil mi? Evet hocam. Bu da çok önemli tabii, uygulamaların içinde olmaları çok önemli. Ön lisans programlarının en önemli özelliklerinden biri bu. Uygulamaların ön planda olması. Hocam tabii burada tıbbi görüntüleme tekniklerini seçecek olan adaylar için iyi bir iletişim de önemli dediniz. Bu gerçekten kıymetli çünkü hastalarla değil mi hocam birebir aslında iletişim halindeler. Bu cihazları aslında hastalara yönlendiren, hastaların çekiminde onları değil mi hocam doğru bir çekim yapabilmeleri için de aslında bu iletişim kurabilmeleri gerekiyor.
Çünkü birebir artık hani doktorun yönlendirdikten sonra birebir iletişimde olan onlar oluyor artık. Çünkü biliyorsunuz bu cihazlar uzun sürebiliyor. Neyle şey olacaklarını bilmeyen birçok hastamız var. Onları doğru bilgilendirebilmeleri çok önemli. Onları rahatlatabilmeleri çok önemli. Çünkü gerçekten burada iletişim devreye giriyor. Bunlar onlar için çok büyük bir artı oluşturacak. Küçük çocuklar olacak, yaşlılar olacak. Onun için bu konu çok önemli. Tabii ki bir de bu alanda kendilerini, bilgilerini kullanaraktan hem kendilerini hem hastanın radyasyonu en az maruzda bırakacak şekilde çalışmaları da çok önemli. O ekipmanları kullanmayı bilmeleri hastalar için de kendileri için en önemli şeylerden biri olduğunu düşünüyorum.
Bunun için de biz gerekli bilgiyi birinci sınıf, ikinci sınıf olmak üzere her şeyde fazlasıyla hocalarımızla beraber uygulamalı olarak da pratik olarak da gösteriyoruz. Teorik olarak da bilgileri almaktadırlar.
Teknolojinin çok hızla geliştiği bir alan diyebiliriz herhalde hocam. Yanılıyor muyum?
Kesinlikle, kesinlikle çok hızlı. İşte biz radyoloji tarihi dersimiz var, örnek veriyorum derslerimizden biri. Bu tarihte şöyle bir tomografiden, MR'dan bahsettiğimiz zaman hani gerçekten şu anki geldiğimiz şekil çok ayrı bir şey ve dediğiniz gibi teknolojiyi kullanmayı sevmeleri onlar için çok büyük bir artı. Çünkü her şeyi bilgisayardan kaydediyorlar, bize atıyorlar, film haline getiriyorlar. Yani bunun için de gerçekten bilgisayarı da kullanmayı sevmeleri, teknolojiyi sevmeleri de onlar için çok bir artı olacağını düşünüyorum. Evet.
Hocam çok teşekkür ediyoruz bu kıymetli bilgiler için.
Kesinlikle. Ben teşekkür ediyorum. İnşallah bu mesleği tutkuyla yapabilecek, gelişen teknolojiyi öğrenmeye açık öğrencilerimizi Adana'ya bekliyoruz. Çok da sıcak bir memleket, sıcak insanlar var orada. Eminim çok mutlu olacaklar.
Eminim keyiflidir hocam.
<laughs>
Orada okumak, öğrenci olmak da çok keyiflidir. Biz de çok teşekkür ediyoruz bu kıymetli bilgiler için.
Evet. Teşekkür ediyorum. Çok teşekkürler.
Sevgili izleyiciler, Başkent Üniversitesi Adana Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu bünyesinde yer alan İlk ve Acil Yardım Programı'nı da uzman doktor Veyis Taşın hocamızdan dinleyeceğiz. Yine internet üzerinden katılıyor. Tekrar hoş geldiniz hocam programımıza.
Hoş bulduk Öznur Hanım, teşekkürler. Başarılar diliyorum.
Biz çok teşekkür ediyoruz hocam. Sağ olun. Yine sağlık alanında çalışmayı hedefleyen üniversite adayları için İlk ve Acil Yardım Programı dedik. Hocam gerçekten çok da dinamik bir program. Ben hemen bilgiler alalım isterim sizden.
Öncelikle size ve diğer arkadaşlarıma yayında başarılar diliyorum. İlk ve Acil Yardım Bölümü özellikle Başkent Üniversitesi Adana Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu bölümümüz 2008 yılında kuruldu. TYT puanıyla öğrenci almaktadır. Yani her yıl ortalama 50-55 civarında öğrenci almaktayız. Mezunlarımızın ünvanı paramediktir. Sağlık Bakanlığı tanımında yine acil tıp teknikeri diye de geçmektedir. İşte bu yani bölümün amacı hastane öncesi ve hastanelerde acil tıbbi durumlarda ilk müdahaleyi yapan ve hastayı en uygun hastaneye naklini sağlayan ara sağlık personeli yetiştirmekteyiz. Yine bölümümüzde temel dersler ve bölüm dersleri mevcuttur. İşte temel derslerde anatomi, fizyoloji, tarih, edebiyat, İngilizce ve farmakoloji gibi derslerimiz mevcuttur. Bölüm derslerinde özellikle bu ilk ve acil yardımı bölümüyle ilgili temel ve ileri yaşam desteği, acil sağlık hizmetleri, acil hasta bakımı ve ambulans dersleri gibi derslerimiz mevcuttur. Ve bölüm derslerimiz, yani burası çok önemli. Özellikle alanında uzman klinisyen hekimler, yani klinisyen öğretim üyeleri tarafından verilmektedir. Artı birinci sınıfın sonunda 30 gün uygulamalı yaz staj programımız mevcuttur. Öğrencilerimiz bu stajı Ya bizim kendi hastanemizde ya da dileyenler kendi memleketlerindeki devlet hastanelerinde alma şansına sahiptirler. Artı yine derslerimiz küçük gruplar halinde interaktif olarak sunulmaktadır. Teorik derslerden sonra pratik uygulamalarımız mevcuttur. Yine teorik derslerden sonra temel tıbbi beceriler laboratuvarında maketler üzerine uygulamalı eğitim vermekteyiz.
Hocam bu uygulamalar çok kıymetli aslında. Hem anestezi programı hem de tıbbi görüntüleme teknikleri programı için de aynı şeyleri konuştuk. İlk ve acil yardım programı için de çok kıymetli çünkü sizin mezun ettiğiniz kişiler ilk müdahaleyi yapan değil mi hocam hastalara?
Evet. Evet, kesin.
Ve aslında o yaşamla o ölüm arasında çok önemli bir gerçekten görevleri oluyor.
Hastane öncesi. Evet, kesin.
Soğukkanlı olabilmek, aslında pratik anlamda ciddi tecrübelere sahip olmak gerekiyor.
Evet, kesinlikle.
Bu anlamda yaptığınız çalışmalar, eğitimler nelerdir hocam?
İşte öğrencilere şimdi, yani teorik derslerinden sonra işte pratik uygulamalar, maket üzerindeki uygulamalar, artı yine hastanedeki yaz stajı, yani yaz stajındaki uygulamalar, yine ambulans derslerimiz. Yani bu şekilde donanımlı bir şekilde çocuklara mezun ediyoruz.
Hocam biraz soğukkanlı mı olmak gerekiyor bu alanı tercih etmek için?
Evet. Yani kesinlikle yani soğukkanlı ve esnek çalışma saatlerine uygun. Çünkü bizim mesaimiz hani 8-5 normal mesai değil. Yani 7-24, işte 365 gün, işte bayram ve diğer resmi tatil, dini tatiller hani dinlemiyor. Yani 365 gün hani biz çalışmak zorundayız. Bu yüzden esnek çalışma saatlerine uygun olmak zorundayız. Yine ekip çalışmasına uygun, sorumluluk alabilen, yine kan ve vücut sıvılarından etkilenmeyen bireyler, yani burası önemli. Psikolojik dayanıklılığa sahip, hızlı düşünüp doğru ve etkin karar verenler ve soğukkanlı bireyler yani tercih edeceği bölümdür.
Hocam tabii Başkent Üniversitesi'nin sağlık alanındaki altyapısı çok önemli. Başkent Üniversitesi Adana Hastanesi bünyesinde de aslında ilk ve acil yardım programını okuyan öğrencileriniz ya da seçecek olan adaylar aslında pek çok, değil mi hocam, uygulamaya da sahip olacaklar.
Evet. Yani bölümümüzün, yani okulumuzun arkasında yani Başkent Hastanesi kurumu var. Yani bu yönden hani biz ve öğrencilerimiz bu yönden çok şanslılar.
Hocam Adana'da olmak da eminim çok keyiflidir. Neler söylersiniz bu anlamda?
Evet. Yani Adana yani tam bir öğrenci şehri olduğunu hani söyleyebilirim. Yine Adana'da birçok hani devlet ve özel yurtlar var. Yani barınma ve yeme içme yönünden hani Türkiye ortalamasına göre ucuz bir şehir. Yani diğer büyük şehirlere nazaran buradaki yani yaşam şartları daha ucuz. Yine artı Adana'nın yine kendine has Adana mutfağı var. Sosyal aktiviteler yönünden oldukça zengin bir şehir.
Bu şekilde yani özetleyebilirim.
Hocam, ilk ve acil yardım programını seçmeyi düşünen tabii ki adaylar için önemli bir süreç.
Evet.
Çünkü ailelerin de merak ettiği pek çok konu oluyor. Eminim tanıtım günlerinde de sizlere gelip, değil mi hocam, birebir bilgi almak, sizlerle tanışmak, ortamı görmek mümkün.
Evet, yani biz evet. Yani çalıştığımız yer Yüreğir Başkent Hastanesi, hani Yüreğir, yani Adana Yüreğir Başkent Hastanesi acil servis. Yani seçmek isteyen hani öğrencilerimiz yani mesai saatlerinde yüz yüze gelip hani görüşebilirler. Ya da telefonla yine hani santralden yine acil servise bağlatıp yine ek bilgi alabilirler.
Hocam 4 yılı tamamlama imkanları da var. Aslında bu ön lisans programlarının bir avantajı da bu. İlk ve acil yardım programından mezun olacak olan kişiler için hocam bu anlamda neler söylemek istersiniz?
Evet.
4 yılda nasıl tamamlayabilirler?
Evet, dikey geçiş, lisans tamamlama sınavları var. Bu dikey geçiş olanakları mevcuttur. Yani özellikle acil yardım ve afet yönetimi, hemşirelik ve hemşirelik sağlık hizmetlerine dikey geçiş yaparak lisans eğitimlerini tamamlayabilirler.
Hocam, adaylara son mesaj ne olur? Neler söylemek istersiniz? Özellikle de sağlık alanında çalışmayı hedefleyen adaylara.
Evet. Yani sağlık alanında yani bu hani biz bunu hani iş olarak hani görmüyoruz. Sadece hani tüm hani yaşam bir yani yaşam biçimi olarak hani görüyoruz. Hani mesaimiz bitse bile hani yolda eve giderken ya da başka bir yere giderken hani yolda acil tıbbi bir durum görünce yine müdahale etmek zorundayız. Çünkü hani bizim işimiz bitti, hani mesai bitti, artık biz eve gidiyoruz değil hani. Yani eve gidene kadar her türlü acil tıbbi durumlara müdahale, yani hazırlıklı olmalıyız ve öyle bir durum hani olunca da mutlaka müdahale etmek zorundayız. Yani böyle bir iş alanı yani.
Hocam biz de çok teşekkür ediyoruz. Bu kıymetli bilgileri bizlerle paylaştınız, zaman ayırdınız bizlere.
Teşekkürler.
Evet sevgili izleyiciler, bugünkü programımızda Başkent Üniversitesi Adana Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu bünyesinde yer alan anestezi programı, tıbbi görüntüleme teknikleri programı ve ilk ve acil yardım programı ile ilgili değerli hocalarımızdan merak ettiğimiz sorularımızın cevaplarını bulduk. Yarın yine aynı saatte farklı bölümler, farklı mesleklerle yine ekranınızda olacağız. Görüşünceye kadar şimdilik hoşçakalın.